anlatabilsem seni. iyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilsem seni. Namussuza, halden bilmeze, kahve yalanı. ardarda kaç zemheri. kurtuyor uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım, kaç leylin bahar. Hasretinden prangalar eskittim Saçlarına kan gülleri takayım Bir o yana bir bu yana Seni bağırabilsem seni Dipsiz kuyulara Akan yıldıza Bir kibrit çöpüne varana Okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş Bir kibrit çöpüne Bitirmiş tılsımını ilk sevmeleri, bitirmiş öpücükleri. Ayı yok, apansız iten akşamdan. Bir kade, bir cigara dalıp gidene. Seni anlatabilsem seni, yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini.